Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Yine ex partner açılımıyla karşınızdayım. Normalde dediğim gibi çok sevdiğim bir açılım değil ama genellikle ex partner okuması istediğiniz için bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir bakalım ex partner sizinle ilgili ne düşünüyor? Geçmişte neler olmuş? Gelecek mi? Şimdi kurnazlık. Kurnazlık kartı geldiğinde zaten anlıyorsunuzdur. Bir maske düşüşü durumu söz konusu. Aldatmak, aldanmak, kandırmak, arkadan iş çevirmek gibi bir durum var. Şimdi ayrılık sürecinde yoğun bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsin. Gerçekten seni yukarıya çıkaran, işte love bombing yapan, sürekli böyle seni insanların etrafında ya da ikiniz baş başayken yukarıda tutan bir insan görüyorum. Yani el üstünde tutmuş ilk başlarda. Fakat sonrasında aslında böyle bir kaybetme duygusu içerisinde olmuşsunuz. Neden? Birbirinizi kaybetmişsiniz. Şimdi bunun sebeplerine bakacağız ama bunun sebeplerinin en büyük birinci maddesi diyelim kurnazlık. Yani aslında bir şeyleri senden gizlemiş. Ne olabilir? İşte bu bir sağlık problemi olabilir. Bu bir kariyerle ilgili mesele olabilir. Belki borcu vardı, belki ailevi meseleleri vardı. Yani bir konuyu senden gizlemiş, sonra da o maskesi bakın düşmüş. Bu maske düştükten sonra zaten hiçbir şey artık eskisi gibi olmamış. Sen sürekli şey diyorsun, yani keşke bu olay, bu durum çok daha farklı olsaydı. Ben senden böyle bir şey istemiyordum. Gerçekten benden bunları gizlemiş olman beni çok yıprattı ve üzdü diyorsun. Şimdi dediğim gibi arkandan iş çevirmiş ve gerçek olmayan bir durumla karşı karşıya kalmışsın. Şimdi bu insan aslında keskin zekasını kullanarak seni alt edebileceğini, seni kandırabileceğini zannetmiş ama hiç öyle olmamış. Sen bir şeylerden zaten en başından beri şüphelenmişsin. Fakat sonrasında demişsin ki yani bu zaten vakti geldiğinde bana açıklanacak bir durum. Ama sen resmen kurcalaya kurcalaya o açıkladığın kısmı almışsın, anlamışsın, açıklayacağı kısmı zorlamışsın diyebilirim. Yani bir şekilde sen kurcalayarak bu insanın ağzını açmışsın ve bu insan açık gözlülük yapmış. Yani aslında senden gizleyeceği şeyler uzun süre boyunca gizlenecekmiş. Fakat sen daha öncesinden bunu anladığın ve algıladığın için önceden sana söylemek zorunda kalmış. Ve dediğim gibi söyledikten sonra da senin için hiçbir şey eskisi gibi olmamış. Şimdi peki karşı taraf seninle ilgili ne düşünüyor? Böyle bir durum gerçekleşmiş. Kurnazlık kartı geldiğine göre bir şeyler senin istediğin tarzda olmamış ve saklanmış. Bir sır, bir gizem durumu söz konusu.
Şimdi sessizlik kartıyla beraber demek ki bazı konularla ilgili iki kartın da enerjisi aslında çok güçlüdür. Fakat şöyle söyleyeyim, yani bence sessizlik kartı güçlü bir enerjidir. Kurnazlıktan daha güçlüdür. Çünkü sessiz kalmak ilişkilerde en büyük sıkıntılardan biridir arkadaşlar ve sessizlik bedensel ve ruhsal anlamda sessiz kalan, adım atmayan, seninle ilgili bir şeyleri tam olarak aktarmayan, konuşmayan, açık iletişim kurmayan insanlar anlamına gelir. Dolayısıyla burada bence hala aranızda kopmayan bazı bağlar var. Fakat bu bağları konuşup da tekrardan birleştirmek istemiyorsunuz. Bence bir şeylerin yarım kalınmışlığı var. Ya da o defter hala kapanmadı, o kitabın kapağı tam olarak kapanmadı dediğin, hikaye bitmedi dediğin bir konu olabilir. Bir bağlılık, bir bağımlılık durumunuz söz konusu, onu söyleyeyim. Şimdi sen sürekli olarak belki küçük bir yerde yaşıyorsun, belki birbirinize yakın oturuyorsunuz, bilemiyorum. Bence kaderin tekrardan sizi bir araya getirebileceğine olan inancın var. Yani bu ilişkinin ben uzak mesafe ilişkisi olduğunu düşünmüyorum. Bence bu gerçekten mekansal anlamda yakın enerjiler, kilometre açısından yakın enerjiler olduğunu gösteriyor. Yani artık kaderin tekrardan sizi yeniden birleştirebileceğini, en azından tesadüfi bir şekilde karşına çıkarabileceğine olan inancın var. Yani ben onu görmek istiyorum da diye olabilirsin ya da hiç istemiyorsun, karşına geliyor. Bak böyle bir şey de olabilir. Bir kafeye gidersin, bir yere gidersin yemek yemeye vesaire, karşılıklı olarak karşılaşma durumlarınız söz konusu olabilir. Bence şöyle bir durum var. Yani ikinizde de bir geri dönüş enerjisi yok arkadaşlar. Ne sende ne onda. Hani geri dönüş olmayacak da sanki böyle eğer bu insan gelirse seçimle gelecek. Yani ben bu insanı seçiyorum ve bu yolda ilerliyorum. Artık bunun geri dönüşü yok diyerek gelecek. Sessizliğini bozacak mı? Bir bakalım. Evet. Şimdi seni düşünüyor. Zaten sessizlik kartında bu insan bu dönemde sessizlik içinde kendini arıyor. Yani seninle ilgili meseleleri, seninle ilgili duygu ve düşünceleri gerçekten kafasına böyle ne derler bir konu ediniyor, bir kategorileştiriyor. Bu insanı gerçekten istiyor muyum? Bu insanı hayatımda alacak mıyım? Ne yapacağım diye düşünüyor. İç sesine kulak verdiği bir durumla karşı karşıyayız ve dışarıdaki gürültüye kendini kapattığı, ruhsal anlamda dinlendiği bir dönemde olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi kurnazlık ve sessizliği anlattım arkadaşlar. Üçüncü kartımda düşünmek kartı.
Şimdi dediğim gibi bu insan bir seçim yaparak gelecek ve eğer bu insan gelirse bundan sonra hani öyle lay lay lom süreçleriniz olmayacak. Kesinlikle gelecek ve bir ciddi ilişki durumu söz konusu olabilir. Yani ben düşündüm, taşındım ve seni gerçekten istiyorum diyerek gelebilir. Ama şöyle bir durum da var. Diyelim ki o insan sana geldi. O geldikten sonra, yani partnerin sana geri gelse bile sen ne tepki vereceksin? Önemli olan bu. Evet, seviyor olabilirsin ya da ikinizin arasında dediğim gibi sevginin haricinde bir bağımlılık, bir tutku, atıyorum cinsel anlamda bir yakınlaşma, bir elektrik durumu, ten uyumu olabilir ya da başka bir bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Toksik bir ilişki olabilir, bilemiyorum. Böyle bir ilişkinin içerisinde sen ne tepki vereceksin? Bence önemli olan o. Yani bu ilişkiye dair senin net bir karar vermen gerekiyor demek istiyorum. Yani aslında onu yeniden kabul edip etmemek tamamen sana bağlı. Çünkü onun kadar senin de bir seçim yapma hakkın var ve bu seçimle beraber senin de onu düşündüğünü, onun da seni düşündüğünü görüyorum. Ama düşünmek çok büyük bir aşk mıdır ya da çok büyük bir adım mıdır bilemiyorum. Yani bunu sadece sen bilirsin. Ve bu noktada şöyle bir şey düşünebilirsin. Yani bu insan beni düşünüyor ama görmediğim bir sevgi bana ne anlam ifade eder? Yani bir eylem yok. Anlatabiliyor muyum? Bir adım yok. Sadece oturduğu yerden seni düşünen, seninle ilgili hayaller kuran, işte belki birlikteliklerinizi düşünüyor, belki cinselliğinizi düşünüyor, belki senin fiziksel özelliklerini ya da atıyorum böyle bir dinleyici tavrın vardır, psikologsundur ya da psikolog tavrın vardır, onu anlayabiliyorsundur. İşte güvenli bir mesaj vermişsindir karşı tarafa, güvenilir bir insanmış gibi davranmışsındır. Onun zor zamanında yanında olmuşsundur falan falan. Yani bunları çeşitlendirebilirsiniz. Şöyle bir şey düşünüyorum ben. Yani onu yeniden kabul edip etmemek senin seçiminden kaynaklı bir sonuç. Ve senin seçimin kaderinle alakalıdır. Yani bunu tamamen sen seçeceksin, kaderini sen şekillendireceksin. Yani evet, bir takıntılılık, bir bağımlılık enerjisi olabilir ama burada şey düşün. Yani aylar sonra gelen, yıllar sonra gelen insanı sen kabul etmek istiyor musun gerçekten? Çünkü kendi yoluna gitmek de bir seçenek olabilir. Yani belki de sadece onun sana geri dönüş yapıp pişman olmasını istiyorsundur. Belki de sadece mesaj atıp özledim demesini istiyorsundur. Belki de sen bu ilişkiyi zaten kabul etmeyeceksindir ama düşünüyorsundur gibi düşünebiliriz.
Şimdi düşünmek kartı bir durumu incelemek anlamına geliyor. Bu ilişkiye dair onu da kendini de inceliyor olabilirsin. Gerçekten bir fikir, bir durum, bir şeye karşı titiz davranıyor olabilirsin. Bunu da söyleyeyim. Olması gerekenler ya da olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme çalıştıracaksın. Bu ne demek? Yani o insan bana geldiğinde, pişmanlık duygusuyla, özlem duygusuyla bana geldiğinde ben gerçekten bu insanı kabul edecek miyim? Bu insana dair ben ne yapacağım, ne istiyorum, nasıl bir adım atmak istiyorum diyebilirsin. Yani ilişkiyi yeniden kurmaya çalışsanız bile bir şeylerin eksik olacağını aslında sen de biliyorsun. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Maymun gözünü açtı diyoruz ya, gerçekten böyle bir durum olacak diyebilirim. Yani geçmişteki sorunlar tekrardan gündeme gelebilir. Bak zaten senin güvenini zedeleyen bir insan var. Kavga ettiğinizde ya da tartışma olduğunda böyle sessizliğe bürünen, kaçan, aslında seni de birazcık böyle cezalandıran, sessizliğiyle cezalandıran bir insan görüyorum. Belki bir mesaj atıyordur, bir hafta ortadan kayboluyordur. Evet, seni düşünüyordur, sana dair bir adımı olabilir. Belki nasılsın yazıyor, kaçıyor. Belki ne yapıyorsun yazıyor, kaçıyor. Uyudun mu yazar, kaçar. Hikayeni beğenir, adım atmaz gibi böyle bir durum olabilir. Yani aslında ben böyle tamamlayacak olursam arkadaşlar, bu kartlar dönüşün olabileceğini söylüyor. Ama dönüş nasıl bir dönüş? Dediğim gibi korkak bir dönüş olacak. Ve sonrasında da bence o adam ya da o kadın sana gelse bile eskisi gibi olmayacak bazı şeyler. Ve sen de bunu zaten biliyorsun. Yani bu insan ne kadar sana gelirse gelsin eskisi gibi olmayacağını. Yani ya köklü bir değişim gerçekleştireceksiniz bu ilişki için ve diyeceksin ki yani kısa süreli bir birleşme olacak ve içim soğuyacak. Pişmanlığını aldım mı aldım kardeşim. Pişman olduğunu gördüm. Tekrardan bir ilişkiye başladım ve ondan sonra da tekrardan bir ayrılık süreci gündeme geldi deyip bunu kabul edip adım atabilirsin. Ya da şimdi ex partner seninle iletişime geçecek ama özür dileme ya da böyle ölüyorum, bitiyorum gibi yani duygusal bir teklifle gelme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Dediğim gibi korkak bir enerjiyle gelecek ve önemli olan nokta şu: gerçekten sen ne istiyorsun? Buna karar vermen lazım. Çünkü o romantik ve duygusal bir adım atmayacak. Ve onun sürekli olup olmayacağına dair, yani sürekli gelecek mi, sürekli adım atacak mı, sürekliliği olacak mı bu ilişkinin, bu özrün, bu adımın diye sorguladığım bir süreç olacak. Dolayısıyla bence bu insan gelse bile çok daha fazla temkinli, çok daha fazla güvensiz hissettiğin bir ilişki olabileceğini düşünmek durumundayım. Bu şekilde görüyorum, bu şekilde aktarıyorum. Biraz gerçekçi bir tarot okuması biliyorsunuz. Şimdi genel anlamda baktığımda evet, ex partner sana geri dönecek ama dönme ihtimali yüksek olsa bile korkak bir enerjiyle döner. Ve bu dönüş kalıcı mı, geçici mi? Bunu ancak senin kararların ve onun değişimine göre anlatabilirim, aktarabilirim. Tarotlar senin için ne söylüyor biliyor musun? Bir kalbine sor bakalım. Bu insana gerçekten bir sevgi mi besliyorsun yoksa bir bağımlılık mı besliyorsun? Ondan sonra belki birini sevemedin, onda takılı kaldın. Belki onunla çok güzel bir cinsel hayatın vardı, o yüzden takılı kaldın. Ya da o insanın yaptığı herhangi bir davranış ondan sonraki gelecek kişilerde olmadı, gelmedi. Böyle bir durum olabilir. Peki aynı filmi ikinci defa izlemek istiyor musun? Evet. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve benden bireysel danışmanlık istiyorsanız buradan Instagram'dan, YouTube'dan ya da WhatsApp'tan bana ulaşım sağlamayı unutmayın. Hoşça kalın.